Merhaba arkadaşlar. Normalde biz geometri soruları çözüyoruz ama bazı arkadaşlarımız e, matematik soruları da gönderiyorlar. Bu soru zannedersem o olimpiyat kitaplarından bir tanesindeymiş. Yani liseler arası olimpiyat matematik kitabında. E, çözmeye çalışacağım. E, şimdi x eksi kök içerisinde iki bölü x üç ise x eksi kök içerisinde iki x eşittir soru işareti. Şimdi bu ilk etapta ben bu sorularda şu iki ve x'e dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada neden iki x var? O zaman ben şu içerideki ifadeyi şu içerideki ifadeyi pay ve paydasını x ile çarparsam pay ve paydasını x ile çarparsam görüldüğü gibi iki x elde etmiş oldum. Yani şuradaki iki x'i ne yapmış oldum? Elde etmiş oldum. Buradan sonucumuz şöyle bir şey çıkar. X eşittir üç çıkar. Paydaları eşitleyecek olursak paydalarını eşitleyelim. X kare eksi kök iki x eşittir. Ne olur arkadaşlar? üç x olur. Ben şu üç x'i arkadaşlar x artı iki x şeklinde yazabilir miyim? X artı iki x şeklinde yazarım arkadaşlar. Dolayısıyla şu iki x'i sol tarafa getireceğim arkadaşlar. Eksi iki x'i de sağ tarafa getireceğim arkadaşlar. Ne olur burası? X kare eksi iki x eşittir x artı kök içerisinde iki x olur. Şimdi şöyle baktığımız zaman iki kare farkını biliyoruz. A kare eksi b kare neydi arkadaşlar? A eksi b, A artı b idi. Şu ifadeyi ben şöyle yazabilir miyim? X artı kök iki x çarpı x eksi kök iki x şeklinde yazabilir miyim? Yazarım. Burada x artı kök iki x ile x artı kök x ne yaptı arkadaşlar? Birbirlerini götürdüler. X eksi kök iki x eşittir bir kaldı arkadaşlar. Cevabımız nedir? Sevgili arkadaşlar, birdir. Kolay gelsin.